Arkadaşlar hepinize merhaba. Birimli birimsiz oran e, konusunu bitirdikten sonra cebire geçeceğiz inşallah. Bugünkü quizin e, çözümlerini böyle bir videoya almak istedim. İleride tekrar bakıp anlamadığınız yerleri tekrarlayın diye. Şimdi başlayalım. Aşağıda verilen oranlardan hangisi birimsiz orandır? Biz biliyoruz ki eğer oranlanan iki tane niceliğin birimleri aynıysa bu birimler birbirlerini götürürler ve ortada bir birim kalmaz. Böylelikle oran birimsiz orana dönüşür. A şıkkına bakalım. altmış kilometre bölü üç saat. Kilometre bir uzunluk ölçüsü, saat bir zaman ölçüsüdür. Uzunluk ölçüsü zaman ölçüsünü götüremediği için bu birimli bir orandır. B şıkkına bakalım. Metre bir uzunluk ölçüsü, saniye bir zaman ölçüsüdür. Uzunluk ölçüsü zaman ölçüsünü götüremediği için bu da birimlidir. Kilogram ağırlık ölçüsü, santimetre uzunluk ölçüsü. Dolayısıyla bunlar da birbirlerine götüremezler. Ama D şıkkında santimetre ve santimetre olduğu için ve her ikisi de uzunluk ölçüsü olduğu için, mesela biri metre, diğeri santimetre de olabilirdi. Bu birimler birbirlerini götürürler ve birimsiz orana dönüşür. Devam edelim. yetmiş iki kilometre bölü saat birimli oranının metre bölü saniye şeklindeki yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada önce bir oranımızı yazalım. Ee, oranı yazalım şuraya. Metre bölü saniyeye çevireceğiz. yetmiş iki kilometre bölü bir saat. Bunu metre bölü saniyeye çevireceğiz. Biliyoruz ki yetmiş iki kilometrenin yanına üç sıfır attığım zaman metreye dönüşmüş olacak. yetmiş iki bin metre bölü bir saat. bir saati de saniyeye çevirmek istiyorum. bir saat altmış dakikadır arkadaşlar. bir dakikada altmış saniye olduğu için altmış çarpı altmıştan üç bin altı yüz saniye. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapmam lazım. Sıfırları götürüyorum. Ee, yine zayıflatmaya devam edeceğim. otuz altıyı otuz altıya bölüyorum bir. yedi yüz yirmiyi otuz altıya bölüyorum yirmi. Dolayısıyla doğru cevabımız yirmi metre bölü saniye oluyor. Evet. Şimdi devam edelim üçüncü sorumuzla. Ecem'in kütlesi otuz beş kilogram ve boy uzunluğu yüz otuz santimetredir. Ecem'in boy uzunluğunun kütlesine oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bizden istediği arkadaşlar boy bölü kütle. Boyumuz kaç santim? yüz otuz santim.
Kilomuz da otuz beş kilogram. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Hem üsttekini hem de alttakini beşe bölebilirim. Çünkü biri sıfırla diğeri beşle bitiyor. yüz otuzu beşe bölüyorum. yirmi altı. otuz beşi beşe bölüyorum. yedi. Gördüğünüz gibi yirmi altı santimetre bölü yedi kilogram çıkması lazım. O yüzden doğru cevabımız B. Gelelim bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki tabloda pasta hazırlamak için gerekli malzemelerin listesi verilmiştir. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi birimsiz orandır? Tekrar ediyorum, birimsiz oran olabilmesi için e, birimlerin birbirini götürmesi gerekir. Şimdi yumurta miktarı bölü un miktarı. Yumurtanın birimi adet, unun e, birimi gram. Adet ve gram birbirini götüremediği için bu birimli bir orandır. Süt miktarı bölü un miktarı. Sütün birimi mililitre, unun birimi gram. Mililitre gramı götüremediği için bu da birimlidir. Unun miktarı gram, şekerin miktarı gram. Gördüğünüz gibi gramlar birbirini götürür ve bu oran birimsiz kalır. Dolayısıyla doğru cevabımız C olmalı. Burak aracıyla iki saatte yüz seksen kilometre yol almıştır. Buna göre alınan yolun geçen süreye oranının metre bölü saniye cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yolun süreye oranı diyor. Yani yol bölü süre zaman. Yolumuz arkadaşlar yüz seksen kilometre. Zamanımız da iki saat. Şimdi bunu metre bölü saniyeye çevirmemiz lazım. yüz seksen kilometrenin yanına üç tane sıfır atarsam onu metreye çevirmiş olurum. Şuraya tekrar yazalım. yüz seksenin yanına üç tane sıfır atıyorum ve metreye çevirmiş oluyorum. Şimdi iki saati saniyeye çevireceğim. iki çarpı altmış çarpı tekrar altmış. Böylelikle saniyeye çevirmiş olacağım. Şimdi iki çarpı altmış çarpı altmış kaç yapar? altmış çarpı altmış üç bin altı yüz. iki ile çarparsak yedi bin iki yüz yapıyor. O yüzden buraya hemen yedi bin iki yüzü yerleştiriyorum. Ve gerekli sadeleştirmelere devam ediyorum. Üstten bir sıfır, alttan bir sıfır, üstten bir sıfır, alttan bir sıfır. Hızlı bir zayıflatma yapabilirim arkadaşlar burada. Mesela on sekize on sekize böleriz bir, yetmiş ikiyi on sekize böleriz dört. Gördünüz mü? Yani yukarıda yüz, aşağıda dört kaldı. yüzü de dörde bölersek yirmi beş metre bölü saniyeyi buluruz. Peki. Devam edelim.
Bir havuza beş saatte altı yüz litre su dolmaktadır. Dolan su miktarının geçen süreye oranı aşağıdakilerden hangisidir? Su miktarının süreye oranı. Su bölü süre. Su miktarımız arkadaşlar ne kadar? altı yüz litre. Süremiz de beş saat. Zaten şıklara bakın. Litre bölü saat, litre bölü saat. O yüzden bir çevirme yapmayacağız. altı yüzü beşe bölerseniz yüz yirmi çıkar. O yüzden cevabımız yüz yirmi litre bölü saat olmalı. Gelelim bir sonraki soruya. Salih matematik dersinden bir haftada iki yüz on soru çözmüştür. Buna göre Salih'in çözdüğü soru sayısının geçen güne oranı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yazalım. Soru sayısının güne oranını istiyor. Soru bölü gün. Soru sayımız arkadaşlar iki yüz on. Geçen günümüzde bir haftaymış. Bir haftada yedi gün olduğu için bu şekilde yazıyorum. iki yüz onu yediye bölersek doğru cevabımız otuz soru bölü gün olmalı. Evet, gördüğünüz gibi mantığını kavrayınca sorular tıkır tıkır çözülüyor. on altı kilometre aşağıdakilerden hangisiyle oranlanırsa birimli oran elde edilmez. Yani birimsiz oran elde edilir demek istiyor. Arkadaşlar kilometre bir uzunluk ölçüsüdür. Eğer bir uzunluk ölçüsüyle oranlanırsa uzunluk ölçüleri birbirine götürür ve birimsiz oran ortaya çıkar. Bakıyoruz. Para ölçüsü, sıvı ölçüsü, adet. O halde uzunluk ölçüsü olan otuz yedi santim olmalı doğru cevap. Dokuzuncu soruda aşağıdaki verilenlerden hangisi birimli orandır diyor. Yani birbirini götürmeyecek. Bakın metre metreyi, adet adeti, dakika, zaman ölçüsü zaman ölçüsünü götürür. Fakat kilometre ile saat sadeleşemeyeceği için elli kilometre bölü yirmi beş saat bir birimli orandır arkadaşlar. Ve son olarak geliyorum onuncu soruya. Bir uçak bir saat on iki dakikada dört yüz seksen kilometre yol almaktadır. Buna göre uçağın aldığı yolun geçen süreye oranı metre bölü saniye olarak aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen yazalım. Yol bölü süre. Yolumuz dört yüz seksen kilometre. Süremiz de bir saat on iki dakikadan yetmiş iki dakika. Yalnız bizden metre bölü saniye istiyor. dört yüz seksenin yanına üç sıfır atarak metreye çeviriyorum. yetmiş ikinin yanına bir çarpı altmış yazarak da saniyeye çeviriyorum. Şimdi, <clears throat> şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Sıfırları götürüyorum.
kırk sekizi yirmi dörde bölüyorum iki. yetmiş ikiyi yirmi dörde bölüyorum üç. Değil mi? Sonra yukarıda iki bin, aşağıda üç çarpı altı kalıyor. Ee, devam edelim sadeleştirmelere. ikiyi ikiye bölüyorum bir, altıyı ikiye bölüyorum üç. Yani yukarıda birin yanında üç sıfır, altta da üç çarpı üç kalıyor gördüğünüz gibi. Yani doğru cevabımız bin bölü dokuz metre bölü saniye oluyor. Arkadaşlar umarım çözümler anlaşılmıştır. Zaten bu çözümlerden sonra artık oran konusunu bitirmiş, halletmiş oluyoruz. Maalesef bu eğlenceli konu da buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.